Teknik direktör bugün yeni takımının başındaki ilk maçına çıkıyor. Teknik adam ilk maçına çıkıyor. EA TV'den ayrılmayın. Forest Brentford'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, takımlar sezona başlıyor ve taraftarın büyük hasreti sona eriyor. Ev sahibi bu sezon UEFA Şampiyonlar Ligi'ne katılma hakkı kazanmayı gözüne kestirmiş durumda. Bakalım bunun için gereken özveriyi ve istikrarlı performansı ortaya koy.
Rakip kaleye doğru topu taşıyor. Ve top kaybı geliyor. Aradan müthiş bir top gönderdi. Fernando Torres. Ve kaleci bu topa geçit vermiyor. Bir fırsat bulabilirler. Atak kesiliyor ve top şimdi rakip takımda. Kaleye yöneldi. Kaleci bu topu uçarak kurtarıyor. Savunmada müdahalenin zamanlaması başarılı. Francesco Totti. Baskıyı artırdılar ve gol için yükleniyorlar. Bu pozisyon için offside kararı geliyor. Ross. Dempsey. Top kaybı geliyor. Üzerinde büyük bir baskı var. Bir anlık dikkatsizlik nedeniyle bu fırsattan yararlanamıyor. Kale... İlk yarıda gol görememiştik. Bakalım ikinci yarıda neler olacak? Tam zamanında müdahale. Atak sona eriyor. Ara pasın hızı ideal. Hücum pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Şimdi eşitliği bozabilir. Kaleci topun ağlara gitmesini önlüyor.
Öne geçmeleri için
Kritik bir pas gönderiyor. Plase ile gole yaklaştı ama top direğin kenarından dışarı çıktı. Güzel düşündü. Kroos. Şimdi bir gol fırsatı yaratmak için topu ileri taşıyorlar. Kaleyi düşünecek mi? Ve top ağlarda! İlk golü bularak maçın son dakikalarına önde giriyorlar.
İşte gol yeniden ekranda. Bu ara pasıyla ciddi bir tehlike yaratıyor. Pozisyonun devamında
Savunma bölgesinde başarılı bir müdahale. Şimdi boş alandan atak geliştirebilir. Şimdi aradan gelen topla buluştu. Top ağlarda gol. Bir gol daha buldular.
işte gol yeniden ekranda. Çok etkili bir...
Şimdi topu arkadaşlarını ortalayabilir. Bu pasla tehlike yaratabilir. İçerideki takım arkadaşlarına doğru gönderdi. Yakın mesafeden inanılmaz bir refleks örneği sergiledi.
Yani reaksiyon süresinin ne kadar iyi olduğunu gördük. Çok özel bir kurtarış.
Bir şut. Kaleci bu topa müdahalesi. Kelleher. Ve hakem maçı bitirdi. Ev sahibi galibiyete ulaştı.
Lige galip.